Evet çocuklar, şimdi zihinden bölme işlemindeyiz. Ama bu böyle çok zorlayacak bir şey değil. Öyle her sayıyı da zihinden bölmeyeceğiz zaten. 10'un katını, 100'ün katını, 1000'in katını böleceğiz. Hadi başlayalım. Mesela bir sayı, birler basamağında 0 olan bir sayıyı 10'a bölerken ne yapacağız? Burada da 0 var, burada da 0 var ya, bunlar birbirini götürüyor deriz biz buna. Yani 90'ı 10'a bölerken 9'u 1'e böleceğiz. Sıfırları atacağız. 9'u 1'e böleceğiz ve sonuç 9. Mesela 50'yi 10'a bölerken ne yapacağız? Sıfırları görmeyeceğiz. 5'i 1'e böleceğiz. 5. Ama sıfırı sonradan da eklemeyeceğiz. Atacağız bunları. Tamam? Sıfırlar birbirini götürür diyoruz biz buna. Peki. Şöyle yapalım. Kitabınızda geçmiyor bu ama ben biraz daha ilerleteyim soruyu. 60'ı 20'ye bölelim mesela. 10 değil de onun katına bölelim. Ne yapacağız? Yine sıfırları atacağız. Sıfırlar birbirini götürecek. 6'yı 2'ye böleceğiz. 3. Tamam. Mesela 80'i neye bölelim? 40'a bölelim. Ne olacak? Sıfırlar birbirini götürecek. 8'i 4'e böleceğiz. 2. Tamam. Bu 10 ve 10'un katlarını bölme. Peki. Şöyle olursa 90'ı değil de 900'ü 100'e bölersek ne yapacağız? Aynı 10'un katlarında olduğu gibi burada da sıfırları görmeyeceğiz. Ve sıfırları yok edeceğiz yani. Tamamen gidecek. 9'u 1'e böleceğiz. 9. 700'ü 100'e bölersek sıfırları yok edeceğiz. 7'yi 1'e böleceğiz. 7. Tamam. 800'ü 200'e bölelim. Sıfırlar gider. 8'i 2'ye böldük. 4. Tamam. Geçelim. Son 3 rakamı, son 3 basamağı da 0 olan sayılar. 8000 1000'e böleceğiz. Ne yapacak? 3 sıfırı da götüreceğiz. 8 1'e bölecek. 8. 24.000'i 1000'e bölelim. Ne yapacak? 3 0 3 0. Buradan ne kadar gidiyorsa buradan da o kadar gidecek. Eğer burada yeterli sıfır yoksa götüremezsiniz. 24'ü 1'e böleceğiz. 24. Mesela az önce söylediğim şu. Eğer burası 24.000 değil de 2400 ise, burası da 1000 ise, burada 2 sıfır var, burada 3 sıfır var. O zaman hepsi birbirini götürmez. Burada ne kadar var? 2 tane. O zaman buradan da 2 tane gider. Bir tanesi kalır. Tamam? 24'ü 10'a böleriz. Ama şu an sizin işlediğiniz konularda da 24 10'a bölünmez. Kalanlı bir bölme işlemi olur. 2 olur. 4 de kalan olur. Onu hiç karıştırmayalım şimdi. Mesela ne olsun? 12.000'i 6.000'e bölelim. Sıfırları atalım. 12'yi 6'ya böldük. 2. Tamam. Zihinden bölme böyle her sayıyı bölmeyle değil. Zihinden bölmeyi böyle işte 10, 100, 1000 bunları yaparken zihinden bölme işlemi yapabilirsiniz çocuklar. Sonraki videoda görüşmek üzere.